Sıralamaların birinci seansı yaklaşık kırk beş dakikalık beklemenin ardından başladı. Seansa Ferrari pilotları önde başladılar ve pilotlar ağır yakıt yüküyle yağmur lastikleriyle piste çıktılar. Seansın sonuna doğru pilotların çoğu yeni set yağmur lastiklerine geçtiler. Seansın başına bir yirmi dörtlü dereceler gelirken yağmurun ve yakıtın hafiflemesiyle dereceler ciddi ölçüde gelişti. Lewis Hamilton bir on sekiz yüz seksen sekizlik derecesiyle ilk seansın en hızlı turunu atarken onu Red Bull'dan Max Verstappen'le McLaren pilotları Lando Norris ve Carlos Sainz takip ettiler. İlk seansın başına liderlik mücadelesi veren Alfa Romeo pilotu Antonio Giovinazzi seansın ilerleyen bölümde yavaş kaldı ve seansın bitimine iki dakika varken kaza yaptı. Antonio kazada arka kanadına hasar verip yoluna devam etmek istese de bir süre sonra aracını kenara çekerek seansa veda etti. Yarış yönetimi bu olayın ardından kırmızı bayrakla seansı erken tamamladı. Bu olayın sonucunda elenen isimler Kimi Raikkonen, Sergio Perez, Nicholas Latifi, Antonio Giovinazzi ve Romain Grosjean oldular. Perez'in bu bölümde elenmesi olumsuz sürpriz olurken Williams sürücüsü George Russell'ın geçmesi olumlu sürpriz oldu. İlk seansta olduğu gibi ikinci seansta da yağmur vardı. Piste çıkan ilk isim yine Ferrari sürücüsü Sebastian Vettel oldu. İlk turlar genel olarak bir yirmili gelse de Valtteri Bottas bir on dokuz binde altı ile seansın başına diğerlerinden bir saniyeden daha iyi bir tur atmayı başardı. İkinci haklarda Max Verstappen bir on sekiz yaparak liderliğe yükseldi ve sonrasında bir on yedili dereceler geldi. Ancak son olarak Lewis Hamilton'ın bir on yedi sekiz yüz yirmi beşlik derecesi seansın en hızlı turu oldu. Verstappen sıfır nokta yüz on dört saniye geride ikinci olurken McLaren'den Lando Norris üçüncü oldu. Sezonun ilk sıralamalarında on birinci olarak ikinci seansta elenen Sebastian Vettel bugün onuncu olarak son seansa geçmeyi başarırken geçen hafta ikinci seansta onuncu olarak kıl payı elenmekten kurtulan takım arkadaşı Charles Leclerc bugün on birinci olarak ikinci seansta elenmekten kurtulamadı. İkinci seansın son dakikalarında yağmurun şiddetini arttırmasıyla pilotlar derecelerini iyileştiremediler. Williams pilotu George Russell on ikinci olarak F birdeki en iyi sıralama sonucunu elde ederken elenen diğer isimler Racing Point'ten Lance Stroll, AlphaTauri'den Daniil Kvyat ve Haas'tan Kevin Magnussen oldular. Ayrıca Leclerc ve Kvyat arasında dokuzuncu virajda yaşanan olayın yarıştan sonra inceleneceği açıklandı. Pole pozisyonunu kazanacak ve yarışı ilk ondan başlayacak isimlerin belli olacağı son seansta yağmur etkisini daha fazla gösterdi ve ilk haklarda en hızlı tur bir yirmi bir nokta sekiz yüzde Max Verstappen'e aitti. Pilotlar yağmur lastikleriyle on iki dakika boyunca pistte turladılar. İkinci haklarda tur zamanları iyileşti ve Lewis Hamilton bir yirmi bir iki yüz yetmiş iki ile geçici olarak liderliği eline geçirdi. Üçüncü haklarda bir yirmi bir binde otuz beşte Valtteri Bottas en hızlı turu atarak liderliğe yükseldi ve Mercedes böylece ilk iki sırayı ele geçirmiş oldu. Dördüncü haklarda Hamilton bir yirmi altı yüz kırk dokuzda diğerlerinden daha iyi bir tur atarak tekrar liderliği ele geçirdi. Aynı bölümde Alexander Albon üçüncü sıraya yükselerek takım arkadaşı Verstappen'i dördüncü sıraya itti. Verstappen altıncı turunda bir yirmi dört yüz seksen dokuzda liderliğe yükselse de Hamilton çok geçmeden bir on dokuz yedi yüz iki yaparak tekrar liderliğe yükselen isim oldu.
Seansın son dakikalarında da tur zamanları iyileşmeye devam etti. Verstappen son turunda derecesini iyileştirebilecek gibiydi ancak son virajda aracının kontrolünü kaybederek yarım spin attı. Böylece Hamilton bir on dokuz iki yüz yetmiş üçlük derecesiyle son seansın en hızlı ismi olarak pole pozisyonunun sahibi oldu. Hamilton bu sene ilk, kariyerinde ise seksen dokuzuncu pole pozisyonunu elde etmiş oldu. Verstappen son turunu iyileştirememesiyle Hamilton'ın bir nokta iki saniye gerisinde ikinci olurken onu sezona oldukça iyi bir şekilde başlayan McLaren'den Carlos Sainz takip etti. Sezonun ilk yarışının galibi Bottas dördüncü olurken Renault'dan Esteban Ocon beş, McLaren'den Lando Norris altıncı oldu. Norris üç sıra grid cezası ile birlikte yarışa dokuzuncu sıradan başlayacak. Bir ara üçüncü sıraya kadar yükselen Red Bull sürücüsü Albon yedinci sırada seansı tamamlarken onu Toro Rosso'dan Pierre Gasly ve Renault'dan Daniel Ricciardo takip ettiler. Ferrari pilotu Sebastian Vettel son seansa geçse de pozisyonunu iyileştiremedi ve onuncu sırada kaldı.